Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bundan üç dört gün önce kanala yardımınıza ihtiyacım var diye video yükledim. O videoda sizden popülerlik rica etmiştim. Hatta dedim ki bu popülerlikte haftalık sıralamada ilk yerime giren bir arkadaşımızın hesabını fullüyoruz. Bakın ciddi ciddi fullüyoruz ya. O videoyu da şu anda yapıyoruz. Bildiğiniz üzere haftalık yenilendiği için ben yenilenmeden hatta pazarın gecesine doğru gittim bir tane video çektim. Bu arkadaşımız bize yaklaşık yüz K popülerlik atarak çekilişimizi kazanmış. Aslında bir çekiliş değildi de hani yardımlaşmaydı. Bu arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Kendisi beşinci sırada toplamda yanlış olmasam yüz yüz beş K popülerlik atarak kazandı. Vallahi helal olsun diyorum. Videoyu açar açmaz like atan tayfam var. Onlara buradan selam olsun.
Adamsın lan sen.
Like atmayı unutmuş olabilirsin. Abone olmadan videoyu izliyor da olabilirsin. Senden ricam hala abone değilsen hemen alttan abone olup like tuşlarını patlatmayı unutmayın. O zaman siz güzel güzel bunları yaparken biz de videomuza devam edelim. Bir de buranın çok ayrı bir olayı var. Ben o videoda dedim ki arkadaşlar şöyle iki yüz üç yüz motoru olanlar, özellikle sizlere sesleniyorum. Gelin abi tıklayın buraya, hemen bas buraya abi, hemen benim I D'm gir. elli bir elli sekiz sıfır on beş yüz otuz dört. Adam girmiş, tıklamış, hediye demiş ve toplamda şu an ekranda göreceğinize muhtemelen inanmayacaksınız ama arkadaşlar bu hesap bana toplamda, bakın şaka değil, ciddiyim şaka değil. Adam bana gitmiş demiş ki ya Carl'a gideyim iki yüz yirmi yedi adet, bu arada otuz bir yazısına fazla takılmayın, o ben S S alırken yazmışım. iki yüz yirmi adet <clears throat> iki yüz yirmi yedi adet motor atmış, kırk beş K popülerlik yapıyor. Abi sen nasıl bir çarsın ya? Gene popülerlik atan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde yaklaşık beş günde beş altı milyon popülerlik kastık. Hani ilk yerime giremeyen arkadaşlar üzülmesin. Sizlere bu videoda da aynısını yapıyoruz. Abi eğer şu haftalık ki yenilendi arkadaşlar biliyorsunuz. Yeni haftaya girdik. Şu an bir iki K popülerlik atıp haftalık sıralamaya girebilirsiniz. Gene ilk yerime giren bir arkadaşımızın diğer hafta pazartesi veya salı hesabını fullleyeceğiz. Hesabın I D'sini bilmiyorsanız elli bir elli sekiz sıfır on beş yüz otuz dört, sırf ilk yerime giremeyeceğim deyip popülerlik atmamazlık yapmayın. Atacağınız bir tavuğun bile bana fazlasıyla faydası var. Şimdiden teşekkür ediyorum. O zaman yüz K popülerlik atan arkadaşımızın hesabını fulllemeye başlayalım. Bu arada kardeşim bak, popülerliğini at. Bir motor bir motordur. Bir tavuk bir tavuktur. Senin o attığın tavuklarla biz beş günde beş milyon kastık. Yani boru değil. Sen şimdi açacaksın P U B G Mobile'i, gireceksin hesabına, tak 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 I D yazacaksın. Tamam bitti. Attım popülerliğini, kapat. Bu arada şunu da söyleyeyim, öyle geçelim. Yıllık galada şu an otuz beşinci sıradayız arkadaşlar. Bakın burası kurtlar sofrası ha. Burada herkes kolay kolay sıralamaya giremez. Biz gene burada otuz beşinci sırada yer aldık. Yani karışım yaparsak Carl yapar. Yaparsak Carl'ın takipçileri yapar. Aile izlemiyorum. Benim kazandığım parayı siz kazanmıyorsunuz. O yüzden oraları kapat. Neyse.
Arkadaşlar hesabımıza geldik. Hesabımızın şöyle bir özelliği var. Kendisinin dedektif binbaşı ünvanı var. Bu ünvanın ne kadar zor alındığını zaten dedektifliğe kasan arkadaşlar bilir. Yani böyle bir hesapta bunun olması ayrı bir şaşırttı beni. Şimdi burayı kapatıyoruz, geldik buraya. Envanterden başlıyoruz. Envanteri açtığımızda bir adet X Suite'imiz var. Zaten o da üstümüzde. Onun dışında buz diyarımız varmış ama bu bir veya iki seviye. Her neyse. Onun dışında şöyle bir mumyamız var. Mumya muhtemelen on ucuya tek atmıştır. Çünkü şöyle baktığımda çoğunlukla R P kıyafetleri var. Bu da demek oluyor ki abi yemin ederim emekçi adam ya. Görüyor musun? Emekçi adamın hali bir başka hocam.
Adam dedektif baba.
Vallahi öyle. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Bu hesap destansı gösteriş mi?
Bence destanslıdır ya.
Olabilir. Aynen olabilir olabilir.
Ya şahsen ben destansı gösteriş olsam binbaşı ünvanım olsa binbaşıyı takarım.
Çünkü bayağı şey var. E yani man mantıklı. Ma ikna oldum, ikna oldum. Tamam. Doğru doğru. Onun dışında arkadaşlar destanslarımız bu şekilde. Gelelim kasklara.
Aa,
Kasklarda tam yemin ederim emekçi hesabı. Bak altını çize çize söylüyorum. Adamın yani destansı bir adet bile kask yok. Başlığa geçtiğimizde iyi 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 iyi. R P'den gelen destanslarla dizmeye çalışmış da gene eyvallah, helal olsun. Gözlüklere geliyoruz. Burası da bu şekilde. Maskeye geldik burada. Hocam şunu bunun ha Carlo takılı bunda. Lan ben de diyorum bu niye bu kadar yukarıda? Varsayılan diyelim. Heh, düzeldi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dört adet destansı maskemiz var. Hemen gelelim T D M kombinlerine. Burası Allah'a emanet hocam. Görmüş olduğunuz gibi. Çantada bir adet destansımız var.
bir şey mi destansı gösteriş olmayabilir ha. Çok az kalmış da olabilir.
Eee... Bilmiyorum ama, ama kafalığı çok fazla. Aşırı fazla bu hesaba göre. Hani çok garip bir şey ya. Pantolonlarda görmüş olduğunuz bu şekilde arkadaşlar. Hesapta ekstra bir şey yok. Ama mavi şortu varmış ha. İyi iyi iyi. Ayakkabılara geldik. Burası da böyle. Yani anlayacağınız ciddi anlamda hak eden bir hesap kazandı. O yüzden gururluyum baba. Yani hiç gözüm aynen gözüm arkada kalmayacak.
İçimiz rahat.
Şöyle arabalara girdiğimizde arabaları bomboş. Sedanda bir skin var. O da bu arada bu güzel.
O güzel bir skin.
Bu cidden çok güzel. Böyle bir hesap. Böyle bir hesap. Heh, şimdi biriktirdiği ekstra bir şeyler var mı diye bakacağım. Ee, yok. Zaten biriktirdiği bir popülerlik vardı. Onu da bana atmış. Burada da pek bir şeyimiz yok. Kapattık burayı. Atölyeye geldik. Atölyede toplamda altı adet silahımız var. Şöyle iki seviye buz diyarımız var. Groza'mız var. üç seviye. Ayda Groza üç gayet iyi. Oğlum keşke bunu basmaydım. Buna çabalasaydın ya. Neyse palamız var. iki seviye U M P'miz var. üç seviye arbaletimiz var. bir seviye D B S'imiz var. bir seviye. Bir de merak ettiğim tek bir konu var. Bu hesap kaç destans abi? Vallahi onu çok merak ediyorum. Tıkladım.
Ben tahminde bulunayım mı?
Merhabalar. Söyle.
Bak hiç Genelde böyle şeyler tahmin etmem.
Gördüm bu arada.
Nasıl gördün?
Vallahi ünvan kısmından gördüm.
Destansı gösterişi.
Aynen. Bak.
O zaman elli elli beş falandır.
Yani o, o civarlarda olması lazım. Tıkladım, altmış adet destansı varmış. İyi iyi bu arada, vallahi çok iyi. Gayet iyi. Arkadaşlar videoyu on on beş saniyeliğine bölüyorum. Biliyorsunuz bundan iki üç gün öncesine kadar sağ tarafta görmüş olduğunuz videoyu yükledik. Sizlere hesap nokta com nokta tr'nin yapmış olduğu çekilişten bahsedeyim. Şöyle çekilişler kısmına geliyoruz. Her hafta açmış olduğumuz ayrıyetten bir çekiliş var. YouTube'daki izleyicilerimize özel. Onun dışında asıl bomba burada. Arkadaşlar carl özel hesap çekiliş. Toplamda iki aylık bir süreç koyduk. Normalde yedi yüz elli bin abone olduğumuza verecektik. İzleyicilere bu hesabı iki ay sonra verelim. Yapmanız gereken çok basit. Üyelik açıyorsunuz. Çekilişler kısmına gelip çekilişe katılıyorsunuz. Onun dışında P U B G Mobile'e çok uygun, çok ucuz U C'ler var. Yaklaşık bir dakika içerisinde hesabımıza yükleniyor. Şimdiden bol şanslar, iyi alışverişler. Şimdi arkadaşlar hesap fulllemeye geçmeden önce, U C'lerimizi yüklemeden önce sizden ricam hala böyle güzel videoyu like atmaysanız serisinden like'ları patlatalım. Attığınız her like'ın önemi var. Özellikle son zamanlarda izlenmelerimiz fazlasıyla arttı. Abone olmayıp izleyen arkadaş sana sesleniyorum. Hemen şuradan aboneliğini kontrol edersen çok tatlı olur. Aboneysen de teşekkür ettik.
Bu arada bu hesapta şey yok.
Ne?
Mythic seti galiba hiç yok.
Evet, evet bu arada harbiden lan Mighty'ye nazaran hiçbir şey yok arkadaşlar. R P'ye girelim. R P S hesabın elli sekiz seviye.
Ama sandık açarken belki çıkar ya.
Evet fullenecek ama e, arkadaşlar buraya şu anlık karışmayacağım. Ama buraya fullleyeceğiz. Bakın burayı net fullleyeceğiz. Videonun sonunda kalan U C'nin hepsini buraya basarız. Onun dışında yüz yok, saç yok.
Yok.
Dubai yok. Ya yok.
Arkadaşlar ee, bunlar da yok, bunlar da yok. Hani saçı geçtim de yüz garanti olması lazım ya. Vallahi halledeceğiz. Hepsini halletmeye çalışacağım elimden geldiğince. Bu arada şunun da altını çizeyim. Şimdi U C'lerimiz gelecek ya. Bir de buranın satın alma hediyesi var. Bir de bugün oyuna harika iade fırsatı geldi.
Aa geldi.
Geldi, geldi. Buradan iki malzeme buz diyarını.
Aynı mı peki?
Evet aynı, gene aynı ya. altmış K harca sana gene bunları veriyor. Güzel lan güzel, Mighty'ye de uğrayacağız.
Güzel ya.
Ama tabii en önemlisi burada arkadaşlar. Buradan bir alacağımız bir on K U C var ya. Şurayı da alabilirsek çok tatlı olacak. Şöyle bir hokus pokus yapalım, U C'lerimiz gelsin. Tamamdır. U C'ler cepte. İlk U C'miz geldi. Hemen toplayalım. Hop dokuz K oldu. Bakın bir anda bir yirmi K'ya doğru çıkacak. İzleyin şimdi. Hop on üç. Hadi oğlum gelsene lan hadi.
üçe kadar say geliyor.
üç, iki, bir, sıfır.
üçe kadar say dedim.
bir, iki, üç.
Ya.
Yok karıştır. Gümrükte kaldı arkadaşlar. Geliyor.
A few moments later.
Şöyle arkadaşlar yirmi bir K U C'miz oldu. Alt kayda buradan çekiyoruz. Ve toplamda Ya yirmi sekize yuvarladık bunu. yirmi sekiz K U C'miz oldu. Şimdi hesapta bir adet şeyimiz var abi. Nerede? Bir adet malzememiz var değil mi? Buz diyarı için gerekli malzeme sayısına hemen bakalım. Şöyle sizlere de göstereyim. Buz diyarı için tamam ikiye basmış. iki burası, dört burası, altı adet malzeme lazım. altı adet malzeme iyi, fena değil.
Zaten otuz K harcasak bize de vermez mi bana?
Evet, iki malzeme veriyor aslında.
Güzel.
Ama bize birazcık daha lazım. Ben diyorum ki başlangıcımızı hemen sandık yerine giriyoruz. Kardeşim şenlik sandığı abi üç K'ya garanti iki adet destansı veriyor. O yüzden burayı serisinden açıyoruz ki aradan çıksın, iki tane destansı alalım. Mumya dışında bir adet destansımız daha olsun kayda değer. Değil mi? Tamam, bunları erkenden versin bize. Klasik de toplanıyor buradan. Güzel güzel.
Güzel.
Klasikleri de açacağız. İlk destansı aldık. Hayırlı olsun. altmış bir Trabzon. Güzel. Güzel, gayet iyi. Devam. ikiyi vurdum. Haydi oğlum, klasikler geliyor. Şu bar dolmadan at be destansı. Son bitti. Bitti.
Bitti hocam.
bir K.
Kapat.
bir, bir, bir buçuk K falan gitti. Bitti. İki destansıyı aldık. Şimdi klasik. Hocam klasikteki sandıkları da açalım. Ya bir daha buz diyarı çıkmaz da.
Hocam buradan çıkmaz da.
Hani çıkmaz da olur da verirse aslında fena olmaz. Fena olmaz. Ee, ısrarla vermiyor. on sekiz U C'ye ben açtım. Cacık. Neyse. Tamam. Burayla işimiz bitti. Hemen abi geliyoruz şöyle nihai sandığımıza. Burası önemli. Burası önemli. Buradan hem malzeme kasacağız hem parçacık kasacağız. Değişir abi.
Buradan aynen belki avuk falan atar yani set atar.
Açarken evet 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 nihai set atar vesaire öyle şeyler olursa çok tatlı olur. İlk onlumuzu yapıştırdık.
Bakalım.
Haydi bismillah. Açarken modifikasyon kasacağız, malzeme kasacağız. Yani bir ton işimiz var burada. Hop animasyon geç dedim, vurdum.
Oy çok güzel. İşte bak bunun olayı bu abi.
Çok iyisin. Çok iyisin. Bunun cidden olayı bu. dokuz yüz otuz üç boya mı?
Oğlum boyalık bir sıkıntımız yok bu arada.
Harbiden lan. Vallahi helal olsun. Yapıştırdım. Çok güzel.
Ay güzel.
Çok güzel. Malzeme geldi. Bak popülerlik de kasıyoruz ekstra. Oğlum yani bu sandığın her tarafı kar ya.
Ay.
İki malzeme. İşte bu. İşte bu.
Güzel abi.
Buz diyarı şu anda üç level. Bastık. Vermedi.
Ama şöyle bir destansı motordur odur erken alsa.
Vermedi. Abi nihai set. Oğlum ne kadar çok boya atıyor. Nihai set istiyoruz.
Oy yapma. Geldi mi?
Oh, olsun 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 olsun.
Dedim abi avuk falan atarsa. Güzel.
Ulan dedik acaba nihai set mi ya? Yapaydın şu güzelliği be. Tamam, mücevherimizi aldık. Destansı başlığımızı aldık.
Güzel.
Hesabın ilk destansı kaskı cepte.
Hayırlı olsun hocam.
İyi. Hayırlı olsun. Va hak ediyor kardeşim. Adam yüz K popülerlik atmış. iki yüz yirmi yedi adet motor atmış ya. Ya buna çıkartmayacağız. Kime çıkartacağız? Ve buradan da bir elli tane yüzük alacağız gibi. İyi iyi.
Buradan geldi.
Allah bereket versin. Yapıştırdık. Molotov geldi. Ben de diyordum bu nerede kaldı? Şu an iki tane oldu. Devam abi.
Şu an iyi gidiyoruz bu arada.
Evet evet, bir tane daha çıkardık.
Hiç fena değil.
Çok güzel, çok güzel. Bastım, ardına bir tane daha.
Onlar kaç tane?
Modifikasyon dört tane olmuş. E işte, e işte.
Ama tabii burada harcadığımız zaman da kutudan da verecek.
Evet evet, verecek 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 verecek. Güzel güzel.
Şimdi motoru alma zamanı.
Şu an bir elli olacak. dört.
Tamam, elliye tamamladık.
Oh.
Şuraya bir fullleyelim ya. Bir kere daha barı fullleyelim. Ondan sonra hesap kitap yapacağız. Gönül ister. Hatta biz burayı iki yüz elliye mi tamamlasak? Olur. Olur olur olur.
Yaptık onu ya.
Zaten arkadaşlar en temel açılması gereken sandıklardan bir tanesi bu. O yüzden buna fazlasıyla değer. Derken mücevher çıktı.
Allah.
Set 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 set.
Set set set. Ananı avradını.
Ananı avra. Of. Ma oğlum bu nasıl?
Oğlum o, o neymiş lan?
Malzeme de çıkmış lan. Bir de üstüne on numara. Ulan bir de seti verseydin ne güzel olurdu be.
Bir tane vurayım kardeşim, vur kardeşim.
Hesabın hesabın ilk nihai seti olurdu. Sandık harbiden iyi. Hesap da şanslı bu arada.
İyi ya. Bak.
Hadi.
Kardeşim.
Devam et. iki yüz elliye kadar devam et.
Ya.
Hadi.
Haydi oğlum.
sekseni. İyi iyi.
Kardeşim benim şansım teklerde var ya arkadaşlar. Geçen dört tane ok çıkarttım kardeşim.
Alakası yok. seks yok, çöp bu çocuk vallahi çöp. Devam ediyoruz. iki yüz otuz sekiz, iki yüz kırk sekiz. Şöyle patlattım. Molotof verdi. Şimdi benim doksan beşi tamamlamam lazım. Ve barı da tamamlamam lazım.
Aa evet, her türlü bir onlu.
Son onlumuzu yapıştırdık. Mücevher aldık.
Hadi bir tane daha atsın.
Yok, vermedi, vermedi.
Allah.
Olur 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 öyle şeyler. Şimdi arkadaşlar hemen şurayı topluyoruz. Ver abi. Hop aldık burayı. Bunu da ver. Bunu da ver. Bunu da ver. Hop bir tane malzeme. Bir tane. Oğlum malzeme beş tane oldu. Bize altı tane lazımdı. Gider satın alırız. Aynen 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 aynen. Bir de parça parça olanlar var. Aa, hatta şöyle yapacağız. Arkadaşlar şu anda sekiz adet kastık. sekiz adet. Hemen şunları.
Bence bu arada çok iyi kastık ha. Kaç U C'ye kaç kastık yani.
İyi. Vallahi çok iyi. Vallahi çok iyi. Avugu çıkarttık. Başını çıkarttık. Bir de set çıkaydı. onda on olurmuş.
Biraz zorlasak fullleyecekmişiz.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi? İki nihai setten birini alalım. Niye biliyor musun?
Ama hangisini almak mantıklı? Buzu almak daha mantıklı şu an.
Bu, oğlum şimdi buz diyarını fullleyeceğimiz için buzu almak daha mantıklı geliyor arkadaşlar bana. O yüzden avgunu mavgunu başını da çıkarttık ya.
Bence de o mantıklı.
Biz bunu alalım. Hesabın ilk nihai seti hayırlı olsun kardeşim. Unutma, bu adam sadece yüz K popülerlik atıp bunlara sahip oldu. Sen de sahip olabilirsin. Yapacağın tek şey elli bir elli sekiz sıfır on beş yüz otuz dört I D ile hesaba, yani benim hesabıma popülerlik atmak. Hayırlı olsun. Şunu da kuşandık. Baba daha ne olsun ya.
Güzel oldu ya.
Daha iki tane bu arada kaldı. Hatta şöyle yapalım. Niye biz U C L harcıyoruz ki? Ne gerek var? Ben buradan bir tane malzeme alayım. Tamam mı? Hop kapatalım burayı. Bir de gelelim üstüne buz diyarımızda fullleyelim. Konu kilit abi. Hop geldik. Hemen abi şöyle sizlere de göstereyim. Gelişmiş surete bastık. Hemen şuradan ölüm duyurusunu açtık.
Aa, bir tane eksik.
Bir yerde hata yapmış olabiliriz. O zaman sana bir şey diyeyim mi? Tam yetti bu arada. Arkadaşlar hemen bir şuradan bir almam lazım.
Bence oradan motoru alabiliriz. Bak biz ha, günün haftanın ilkinden falan alsak ya da modifikasyon birleştirsene.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım o zaman, bekle. Şimdi U C harcadığımız için harika iade fırsatımız var. Burayı öncelikle bir toplayalım. Bunları açalım. Buradan modifikasyon parçası çıkarmaya çalışacağız.
Ee, bunlar da lazım. Mighty'ye de girmem lazım. Bu evi de aldım. Abi bana modifikasyon parçası ver. Hatta tamam, buradan bir malzeme geliyor ki.
Zaten işte diyorum ya, buradan her türlü
Hop üç tane geldi. dokuz oldu değil mi? Tamam. Arkadaşlar bitti bitti. Burayı da açtık. Bu dört tane patlar mı?
dört tane
beş tane. Bitti. Sana bir şey diyeyim mi? Vurma efekti yapabiliriz he.
vurma efekti yapabiliriz ama bence o bir parçaya bir tane motor alabiliriz.
Abi senin motor takıntın tam olarak ne bilmiyorum ama abi motoru boş ver.
Abi hesapta bir şey yap.
Arkadaşlar sizlere şöyle göstereyim. Ölüm duyurusunu basıyorum.
Aynen.
Vurma efektine gider bu arada. Bir tane burada. İki tane de burası mı verecekti? Verdim lan iki taneyi. Bakayım. Vermiş. Şuradan da bir tane gelecek. Bunu da birleştirdim. Yani iki, üç malzeme. Vurma efekti. Hazır o kadar yapmışken vurma efekti.
Bence biraz taraf biraz daha açabiliriz o taraftan.
Ya o taraftan değil de şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şu an iki tane mi var? Hemen shop'a giriyoruz. Shop'tan abi ne yapıyoruz? Bir dakika. Buraya geldik. İn abi aşağı. Buradan hemen beş yüz altmış sekiz U C'yi bunu aldık. Tamam mı? Ondan sonra burada bir de bura var. Umarım iki üç tane versin.
He.
Allah belanı vermeye. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Tamam. Şu an abi toplamda bu arada benim kaç tane şeyim oldu? Etkinlik dükkanı yirmi üç tane olmuş.
yirmi üç. Güzel.
E işte, e işte.
Aa, otuz uceli kupon al da tekli vurayım. Vallahi bak şansıma güveniyorum ya.
En fazla yedi tane. Tamam, bunu da alalım. Bunu da alalım. Ama ondan önce şunun hesap kitabını yapmam lazım. Atölyeye girdik. Şu an toplamda kaç malzeme var? Bakalım. üç. Geriye iki malzeme lazım. Peki kaç adet modifikasyon parçamız var?
Çıkartırız ha.
Ona da bakalım. Envanter tıkladık buraya beş. beş burası. R P'den de açtıkça geliyor mu lan? Bir dakika bakayım modifikasyon parçası. bir, iki, iki tane burası veriyor.
iki,
Buradan da iki tane alabiliyoruz.
dört.
dört, beş, dört.
Ama açacağız ya, o tekleri vururken bile çıkartabilirim yani.
Hmm. Okey tamam, ben şunları bir toplayayım ya. Bunları bir alayım. Bunları alayım. Okey. Bu arada moda ikonu açıldı. Açıldı. Tabi hesaba iki tane nihaya girince istemsizce bu da açılıyor. Ben diyorum ki abi bura bir böyle kalsın, tamam mı?
Tamam.
Biz bir Mighty'ye uğramayalım mı? Ama ilk bir buz yarını vurma efektine getirmek lazım ya.
Aynen ya, direkt işin içinden çıkartabiliriz onu.
Hmm. Arkadaşlar şimdi envanterde mücevherimiz kalmış. Bir de buradan gelecek dört. Ben diyorum ki hazır U C kuponlarını da aldığımıza göre tekli tekli patlatalım.
Hocam bu olay benim olayım.
Hatta tamam, sen de bir tane avuk çıkar kaçalım. Bir tane avuk.
Bir avuk mu?
Aynen, sadece bir tane avuk.
Abi bir avuk.
Bir tane avuka işimiz biter. Kaçarız. Direkt vallahi kaçar gideriz. Benim abi facecam kaldı öyle.
Abi abi o abi mücevher atsa da olur lan.
Facecam'i sola doğru. O oğlum a, yapıştır. Abi harbiden olur bu arada. Yüzük tamam. Bol bol yüzüğümüz oldu. Ee, bitti.
Ananı avra... Abi ne dedi? Ben sana...
Vallahi var ya.
Dur lan dur, daha var. Dur daha vurayım.
Daha var mı? Dur bunları ben vurayım lan. Belki Bitmiş oğlum.
Bak kalbi temiz insan.
Yemin ederim var ya adam yedi tane yedi tane otuz U C'lik kupondan vallahi helal olsun.
Dedik kardeşim.
Yemin ederim helal olsun. Buz diyarını beş seviyeye basıyoruz. Vurma efektine getirdik. Zaten buz diyarını buz diyarı yapan şey vurma efekti. Diyerekten bastık. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buradan da işimiz bitiyor ve çıkıyoruz. İyi iyi, hesap yavaştan adam oluyor. Adam oluyor. Şu kaskı harbiden bir takalım.
Aa kaskı tak.
Nasıl?
Aha. İyi oldu bak.
Oy. Şu an şu an bir kendine geldi. Şu an bir kendine geldi. on bir K U C'miz var arkadaşlar. on bir K U C ile ne mi yapacağız? Hemen tıklayalım buraya. Biliyorsunuz abi Mythic'ten alınmamış çok güzel setler var. Bence parçayı kasalım, ondan sonra hesap kitap yaparız. Neye alacağımıza karar verelim. Vurdum abi. İlk ondan başladık. Umarım açarken bize destansı verir. Hatta Uaz da verirse çok güzel olur. Uaz da lazım.
Evet, Uaz'ımız yok galiba.
Haydi oğlum.
Oy çok
Adamsın, adamsın. Güzel, güzel. Destan sayımız artıyor arkadaşlar fazlasıyla. Hadi oğlum.
galiba süresiz Uaz çıktı ya.
iki oldu. Valla en son bakacağım. Onu buradan tam kestiremiyorum. Hani çıkıp çıkmadığını. Klasikleri de açacağız. Çok güzel bir tane daha aldık. Devam. Hadi abi serisinden seri seri ver ki işimiz bitsin ya. Ha gayret. Of, ikişer tane. Ha şöyle ya. Ha şöyle ya. Ha gayret. Ha gayret abi. At üçü. Çok güzel. Devam ediyoruz. beş K U C kadar bastık gibi. Ne diyorsun?
Güzel. Aynen basalım.
beş K'ya oy, ikinciyi de çıkarttık.
Aha.
İkinci kafalık çıktı.
Güzel.
Çok iyi.
Oğlum bayağı şanslı hesap he.
Bu arada vallahi hesap çok şanslı. Ha baba, emekçi adamın hesabı da şanslı olsun ya. Vallahi var ya. İyi iyi iyi, güzel. Devam ediyoruz. Araya bir destan set atarsa çok iyi olur.
Bir tane normal set atarsa aynen çok iyi olur.
Aşırı çok iyi olur. Silah da dahil buna. Silah da dahil. Hani olur da silah milah hani yanlışlıkla Allah korusun. Karşıma at ya, emekçinin yüzü ne zaman gülecek? Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Yap o sporu. Bir tane daha çıktı, şu an on iki tane oldu.
on iki.
altı bin sekiz yüz altmış sekiz U C'miz var. İyi, devam ettik ya. Devam ettik. Bir tane daha çıktı. Hadi o Uaz çıktı bu arada. Uaz çıktı, gördüm gördüm.
Evet Uaz çıktı.
Vallahi gördüm. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Haydi oğlum at sana bir şeyler lan. At bir şeyler. Bir tane daha on dört. Ha gayret. Hacı buz diyarını fulllemişken buz diyarı seti alınır bu arada lan.
Olabilir evet.
Vallahi. Arkadaşlar şu an aklıma geldi de on beş tane yaptık. Şimdi bu arada buradan da alabiliyoruz. Alalım abi. Ver abi, ver ver. Ya beş K U C'yi şunun için bekletiyorum. Biz şey yapacağız. R P'deki e, yani R P'yi komple fullleyeceğiz. O yüzden bekletiyorum.
Evet.
Abi girdik buraya. Hazır buz diyarı fulllemişken ben diyorum ki bir buz diyarı setimiz olmasın mı be?
Bence iyi gider. Kaskı da var hem.
İyi.
Baksana.
Aynen öyle. Hop aldık bunu. Hayırlı olsun. Aslında biraz daha kasılabilir ya.
dört.
İşgalci, işgalci için. dört. Şöyle beş yaparız şunu. Hatta nasıl yaparız biliyor musun? Bekle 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 bekle. Arkadaşlar basacağız ya. Basacağız basacağız. Vallahi basacağız. Bakayım burada bir hareketlilik var mı? Yok. Şöyle yapacağız. Bize şu anda sadece dört tane lazım. dört adet. dört.
Evet.
dört tane lazım. Bizi yorma. R P'yi de fulllemek istiyorum. üç.
Ha gayret.
İki tane böyle bir anda ya da üç tane falan.
Ha gayret. İkişerli, ikişerli at. Ha gayret. İki. Oğlum U C'yi bitireceksin lan.
Hadi lan.
Atsana erkenden. Bir. Son bir adet. Son bir. Hadi ver şunu. Tamam, aldık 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 aldık. üç bin iki yüz U C'm kalmış. Ee, etkinlik dükkanına giriyorum. Ha, bundan alamıyor muyum? Tamam, olabilir. Hop, envanteri açtım. Neredeyiz abi? Neredeyiz?
Orada.
Neredeyiz? Burada. Hemen bunu birleştirdim. Bu arada ufak bir matematik hatası yapmışım galiba.
Fazla mı aldın?
Yok, dokuz oldu.
Aç abi hemen şuradan bas bir tane çıksın.
Abi o niye öyle oldu bilmiyorum ama ufak bir yerde hata yapmış olabiliriz. Ee, bunu açtım. Vermedi. Abi hadi yorma bizi. Tek de ver gidelim. Bak işimiz gücümüz var. Yapma şunu bize. Hadi be oğlum.
İnat etti inat.
Vallahi inat etti. Puh, yazıklar olsun.
Geldi zaten.
Neyse aldık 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 aldık. Şöyle işgalciyi de çektik. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel güzel. Şimdi R P'yi nasıl fullleyeceğiz arkadaşlar? Merak ediyorsunuz değil mi? iki bin dört yüz U C'miz var.
Aynen nasıl?
Envanteri açıyoruz, tamam mı? Bunları birleştiriyoruz. Buradan R P kasacağım.
Ha.
Ya şimdi bunlar ince taktikler ya. otuz bir adet. Yemin ediyorum videoda kaç defa otuz bir gördünüz yazsanıza. Bir iki üç tane var bu arada.
Ben hiç görmedim.
Oğlum S S gösterdik. S S'in üstünde otuz bir yazıyordu. Burada otuz bir yazıyor.
Allah Allah.
U C'de otuz bir yazıyor. Her yerde otuz bir yazıyor anasını satayım. Geldik şimdi buraya. Bir tane tekli koyduk. Bir şey vermedi. Bir de buz diyarı çıkartıyormuşuz. Ananı avradını.
İşler değişir bu arada.
İşler değişir. Keşke.
Allah.
Tamam. Me, e, destansı sandım lan. Ah be. Vurduk. Okey. Kaç kaç level oldu? altmış üç. Şimdi burayı kapat. Burayı kapat. Bunları da aç. Bunlar ama R P vermiyor ki ya. Kapat abi, kapat kapat. R P'ye geldik. Şimdi R P'yi fulllemeden çıkmak abi olmaz. Rütbe al dedik. Aslında paket almak daha mantıklı olabilir.
Paket satın alalım, saç alır.
Çocuk Çocuk aynen ee, aktif oynuyor arkadaşlar bu arada.
Aktif oynuyor.
Şey yapabilir. Biz saçı yüzü falan alamadık ya. Ben buradan paket satın alayım. Burası bize yirmi level versin. Görev yaptıkça bin U C'sini geri alsın, değerlendirsin. Abi adam emekçi adam diyoruz. Hani anlarsınız az çok halinden. Tamam dedik. Bir tane daha paket aldım. Hop. Kaç oldu? Ee, seksen üç olduk. Gayet güzel. Gayet güzel. İki tane paketini açtık. Daha alabiliyor muyuz lan? Yok, alamıyoruz. Kaç kaç hocam var? Kaç hocam var? beş yüz üç. Acaba R P'yi toplasam bin olur mu? R P'yi toplasam. Haydi bismillah. Ha, bir paket daha alsak yeterli ya. Ha gayret. Umarım umarım. Aynen. Aldın şu an envanterinde. Şu an arkadaşlar R P'yi seksen üç level yaptık. Şöyle bakıyorum. Rütbe kartlarından bir şeyler yapabilir miyiz? Bakıyorum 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 bakıyorum. Yok ya. Kaldı seksen üçte valla. Arkadaşlar biz hiç burayı fulllemeyelim, tamam mı? Hem biz masrafa girmeyelim hem de zaten on altı on yedi level kalmış. Bu arkadaş burayı her türlü yüzer. Üstüne hesapta e, paketleri de sayarsak iki buçuk K U C bırakıyoruz. Yani yapabileceklerimizin en iyisini burada sergilemeye çalıştık. Daha iyisi umarım sizlerin olur diyerekten bir emanet vardı bu hesapta. Onları bir boşaltalım hocam serisinden. Hemen E, tabi tabi tabi.
Aa şeyler, popülerlikler.
Arkadaşlar bakın, ilk girmeye giren bir arkadaşımızın yine bu şekilde hesabını fullleyeceğiz. Yani ilk girmeye giremezseniz bile mutlaka popülerlik atmayı unutmayın. Bak şimdi bu çocuk tekrar girecek ya bu arada. Tamam.
Sıralamaya mı?
İzle şimdi. Sadece izle. Ne yapıyoruz abi? Ben çaktırma e, atmışım bunları. dört tane bundan, tamam mı? Hop attım.
Gönder.
Geldik buraya. Etkinlik dedik. elli adet attım. Hop.
Kaç yapıyor?
Geldik buraya, en son bakacağız. En son bakacağız. Bir tane şu var. iki K popülerlik veriyor. Attık bunu. Başka neyimiz var? Bakalım şöyle. on dört tane daha atsa gece üçten sonra.
Ki atar zaten.
Atar. Her türlü atar. Yani arkadaşlar şu an bu arkadaş yani tekrardan o hakkı kazandı ikinci sırada. Oğlum zaten şu an bir K atsan bile sıralamaya giriyorsun.
Tabii o şart.
Öyle söyleyeyim. Yani arkadaşlar bunu iyi değerlendirmeye çalışın. Yani tamamen sizler için aslında bu. Yani hesap fulleme şey arıyorduk ya. Buradan seçiyoruz artık kafamıza göre.
Aynen öyle.
Öyle valla.
Hem hak edene gitmiş oluyor.
Aynen öyle. Yani yarın öbür gün siz de kazanabilirsiniz. Neden olmasın? Diyerekten burayı da kapatıyoruz. Tekrardan bu arkadaşımıza bize destek verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Umarım istediği gibi, umduğu gibi olmuştur. Şimdiden videodan çıkmadan önce mutlaka videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.